Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Ben deyim, teşekkür ederim. 10 bin lira için ne yaparsın çılgınca?
10 bin lira için yapmam bir şey.
Nasıl yapma? Neden yapmazsınız? 10 bin lira az para mı?
Az çünkü. Çok az.
Neden az?
Türkiye'de 10 bin liraya bir ay ancak geçiniyorsun yani.
Gezemez misin? Dolaşamaz. Bir şeyler alamaz mısın 10 bin lira?
Gerek yok yani. Az bence.
Mesela örnek 1 trilyon versen ne yaparsın?
Bir milyon. Yurt dışına yerleşirim direkt.
Yurt dışına.
Evet, geri gelmem.
Başka etmek istediğin bir şey var mı?
Yok, hayır.
Paylaşabilir miyim?
Evet.
Kanka 100 bin lira verse en çılgınca ne yaparsın?
100 bin liraya 48 saat denizde yüzerim.
Evet. Evet.
100 bin kere de çalışmaya devam diye bağırırım.
Devam diye.
Çalışmaya devam benim sözüm bu arada abi.
Anladım.
Scooter'la atlarım abi denize.
Scooter'ına.
Evet, 12 saatte kalırım.
6-18 yapar mısın mesela, tanga manga giyer misin?
Yok, onlar bozar.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim bir şey yok abi. Senin soracağın soru var mı?
Yok. Paylaşabilir miyim?
Paylaşabiliriz.
100 bin lira verse en çılgınca ne yaparsın?
Dünyayı turlardım.
Dünyanı turlayabilecek misin 100 bin lira? Turlayamazsın ki. Paranın değeri kalmadı.
Tam bazı ülkeleri gezerim.
Bazı ülkeler.
Ucuz ülkeleri.
Hangi ülkelere gidersin?
Balkan ülkeleri olabilir.
Balkan. Başka en çılgınca ne yaparsın?
Başka bir şey yapmam. Yani aklıma bir şey gelmiyor. Dünyayı turlamayı seviyorum, o kadar.
Mesela çatıdan atlar dersen atlar mısın çatıdan?
Atlamam asla.
Başka etmek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Paylaşabilir miyim?
Tabii ki.
Kanka 100 bin lira verse en çılgınca ne yaparsınız?
Paraşütsüz şeyden atlarım. Yamaç paraşütü yaparım. Paraşütsüz yamaç paraşütü yaparım.
Onu yaparsın.
Evet.
Başka ne yaparsın en çılgınca?
Başka ne yaparım?
Başka ne çılgınca ne yaparsın? Çıplak koşar mısın?
Çıplak koşarım. Koşabilirim. İşte kaporayı alırsam koşarım. Başka ne yaparım?
Ne yaparsın başka çılgınca kanka?
Gözlüklerini çalar kaçarım buradan bak.
Gözlüklerim kanka bir sağ olun.
<laughs>
Başka etmek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Paylaşabilir miyim?
Tabii ki paylaşabilirsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. 100 bin lira verse en çılgınca ne yaparsınız?
Ne yaparım? Kafama yumurta yerim.
Evet, başka?
Üçüncü kattan atlarım.
Ölmeyeceğiniz mi? Paranın işe yaramaz ki. Ölmeyeceğiniz mi?
<laughs> Yok, yok ölmem. Dokuz canlıyım ben.
9 canlı, kedi gibi 9 canlısınız.
<laughs> Evet.
Belli olmaz, 4 ayağa da düşebilir. Şanslı.
O da olabilir.
Başka ne yaparsınız?
Başka ne yaparım? Ya her şeyi yaparım.
Her şeyi yaparsınız 100 bin lira.
Yani kısmen. Kısmen her şeyi yaparım.
6-18 lira yapar mısın mesela 100 bin lira verseler?
Ha yok, yapmam. Yapmam.
Yapmazsınız onu. Her şeyi yaparım deyince ondan yapmazsın.
Ya o manada yapmam. Artı 18 şeyler yapmam. Yok, yapmam.
Her şeyi yaparsın 100 bin lira. Anladım. Başka demek istediğim şey var mı? Açılmayalım fazla.
Yok. Bu kadar.
Paylaşabilir miyim?
Tabii paylaşabilirsiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Abi 100 bin lira verse en çılgınca ne yaparsın?
100 bin lira.
Evet abi.
Şu an aklıma gelmiyor ama son aldığım tekliften söyleyeyim. Nü modellik teklifi geldi.
Modellik.
100 bin lira için bunu yapabilirim ya.
100 bin lira abi.
Evet.
100 bin lira verse eşcinsel olur musun abi?
Hayır canım, ne alakası var?
Olmazsın.
Evet.
Mesela çıplak gezer misin abi 100 bin lira verseler?
Niye bunu merak ediyorsun?
Yok mesela.
Benle birlikte çıplak gezersen gezeriz hadi.
Senden birlikte çıplak gezer.
<laughs> Gezer mi?
Bana verse de, tam bana verse ben gezerim abi.
<laughs> Ben 100 bin liraya gerek yok. Kafama esse zaten çıplak gezerim.
Kafana estiğinde çıplak gezersin.
Aynen 100 bin liraya şimdi 100 bin liraya gerek yok.
Gerek yok.
Hayır.
Kafam essin yeter ki diyor.
Evet doğru.
Anladım. Buradan başka etmek istediğim bir şey var mı abi?
Hayır.
Sağ ol, teşekkür ederim. Paylaşabilir miyim abi?
Paylaş dostum. Kendine iyi bak.
Sağ ol, teşekkür ederim. 100 bin lira verse en çılgınca ne yaparsın?
En çılgınca ne yaparım biliyor musun? Yani o parayı alırım sülaleme böyle var ya üstlerine yayarım ya.
Evet.
Böyle havalar var ya uçururum yani onları.
100 bin lira bitmeyecek mi?
Ne bitecek.
Yani.
Ama olsun yine gözleri para görsün.
Para görsün.
Aynen.
Sülale.
Aynen para görsünler.
Para görsünler.
Aynen.
Parayı çok mu seviyorlar?
Onlar çok seviyorlar. Onlara para ver, başka bir şey verme.
Verme para.
Tabii ki de hiçbir şey verme. Çok paracılar hepsi.
Paracı.
Akraba yılan yılan.
Yılan mı arka?
Aynen paracı yılanlar. <laughs>
Paracı. Maşallah buradan akrabalarına sesleniyoruz.
Evet. Ay, yılanlar.
Yılanlara sesleniyoruz.
<laughs> Paracılar.
Paracılar.
<laughs> Evet. Allah belanızı versin.
Allah bela. Amin.
Amin ya Rabbi alem. <laughs>
Başka ne çılgınca yaparsınız?
Başka ne yaparım? Ya hep yerim ya orada burada. Hiç fark etmez. Ya her tarafta yerim o parayı ya.
Mesela 100 bin lira verse lezbiyen ol dese olur musunuz?
Asla olmam.
Olsa.
Asla olmam.
Neden?
Erkek seviyorum yani. Ne yapacağım? Erkek seviyorum. Erkeksiz yapamam.
Erkek siz yapamıyor.
Aynen.
Burada erkeklere sesleniyoruz.
Aynen buradan tüm erkeklere sesleniyorum.
Anladım. Başka demek istediğiniz bir şey var mı?
Başka yok ya. Ya bu kadar yeterli bence.
Hayır. Tamam yeterli.
Aynen. <laughs> Tabii ki de.
Paylaşabilir mi? 100 bin lira versen çılgınca ne yaparsın?
En çılgınca ben memleketimi terk ederim sanırım.
Memleketine.
Kendim istediğim şekilde yaşarım, gezerim, eğlenirim yani.
100 bin lira bitmeyecek mi? Bitince ne olacak?
Bitince geri döneceğim mecbur.
Geri dönecek memleketine.
<laughs> Geri döneceğim, evet.
Başka ne yaparsın çılgınca?
Başka ne yaparım? Parasıyla şu hava atmaya çalışanlar falan, hep para muhabbeti yapanların önünde büyük ihtimalle o parayı yemeye çalışırım.
Yüzmeye çalışırsın.
Harcamaya çalışırım. Bu şekilde yani.
Mesela artı 18 yapar mısın mesela 100 bin için?
Hayır.
Yapmam. Lezbiyen yapar mısın?
<laughs> Hayır, yapmam.
Lezbiyen olur musunuz?
Olmam.
Anladım. Başka çılgınca ne yaparsınız?
Başka valla aklıma gelebilecek her şeyi yaparım ya büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle.
Yani.
Birisi diyor Ukrayna'ya gidelim diyor kendimi kırbaçlarım diyor.
Yok o kadar değil.
100 bin lira için.
Yok hayır, o kadar değil.
Yapmazsınız 100 bin lira.
Yok, yapmam.
Hem gezeceksiniz hem dolaşacaksınız.
Gezeceğim, dolaşacağım, eğleneceğim. Bu şekilde.
Eğleneceksiniz. Alkol içeceksiniz.
Alkol yok. <laughs> Bırak, yok.
Bıraktınız anladım.
Yok.
Başka demek istediğiniz size ama?
Yok, teşekkür ederim.
Paylaşabilir mi?
Olur tabii ki.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
100 bin dolar versen ne yaparsın çılgınca?
100 bin dolara en büyük korkum olan böceği yerim. Bilmiyorum, lezbiyenlik. Yani homofobik bir insan değilim ama olabilir.
Olabilirsiniz.
Haha.
Onu mesela annem baban duyunca ne olacak?
Çok kötü.
Çok kötü.
<laughs> Çok kötü.
Paylaşabilir mi?
Hı hı.
100 bin dolar verse çılgınca ne yaparsınız?
Öncelik makyaj eşyaları alırım.
Evet.
Bakım eşyaları, kıyafet.
Evet.
Yiyecek eşyalar.
Yiyecek eşyalar. Sadece oluyor mu yiyecek eşyalar çılgınca? Onu mu yapacaksın?
Villa alırım. En sevdiğim arabayı alırım.
BMW son model.
Çılgınca 100.000 dolar. Onu yaparsın.
Evet. Evet.
Başka ne yaparsın?
Mesela bir sürü ev alırım, villa alırım.
O ev alınca ne yapacaksın?
Bir yerlere arkadaşlarımı çağırırım. Disco yaparız evde.
Disco. Gene yapmıyor musun disco?
Yani.
Nerede yapıyorsun? Anladım. Başka etmek istediğin bir şey var mı?
<laughs> Yok.
Başka etmek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Paylaşabilir miyim?
Paylaşırsınız.